Yükselenses Medya YouTube TV kanalımdan herkese sevgiler, saygılar diliyorum efendim. Yüksel Obut ben, tekrar sizlere yorumlarımı aktaracağım. Her zaman söylüyorum, kısa ve öz olan yorumlar en makbulüdür. Bu akşam da sizlere kısa ve öz bir şekilde yorumlarımı aktaracağım. Şimdi Batman'ın en büyük gündemi şu anda Batman çayında kurulması planlanan organize sanayi. Bu konuda yoğun eleştiriler var. Çaya büyük zarar olacağı, Batman'a büyük zararları olacağı yönünde büyük tepkiler var. Buradan Batman Valisi Sayın Ekrem Canalp'ın tekrar bu konuyu düşünmesi gerektiğini de aktarmak istiyorum, öneriyorum. Efendim, çevre tahribatı yapacak, ayrıca büyük zararları olacak diye eleştirilerin gerçekten çok fazla olduğunu da belirtmek istiyorum. Bunlardan birkaç isim hemen sayayım sizlere. Batman'ın eski belediye başkanı, Batman'ı iyi bilen Hüseyin Kalkan bu konuda detaylı bilgileri aktardı. Ayrıca İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Vahdettin Tüzün de bu konunun mutlaka değiştirilmesi lazım. Organize sanayinin burada bu çayda yapılmaması gerektiğini ifade ettiler ve daha birçok isimleri buradan sayabilirim. Efendim, Batman çayında yapılması gereken şey, Vali Ekrem Canalp daha önce söylemişti. Ben Batman'a konut yapacağım diye. Batman halkı çok sevinmişti ancak hiçbir gelişme olmadı. Vali Ekrem Canalp'a önerim Batman çayında konut yapın. Batman halkına dağıtın. Hem vermiş sözünüzü de yerine getirmiş olacaksınız. Evet efendim, birkaç daha notum var. Batman'a ben taşındım. Yaklaşık 1,5 yıl önce taşındım. 12 yıl Ankara'da kalmıştım. Batman'a geldiğimde şok olduğum bir şey oldu. Su kesintileri sürekli oluyor Batman'da. Yaz aylarında özellikle. Yetkililere sordum su neden bu kadar kesiliyor diye. Batman'a gelen su yetersiz dediler. Vali Ekrem Canalp'a da buradan sesleniyorum. Su sorunun çözümüne yönelik çalışmalar başlatmalısınız. Ayrıca Batman'a belediye otobüsleri, halk otobüsleri alınmalı. Yetersiz kalıyor ulaşım. Batman'da büyük sorunlar yaşanıyor. Petrolspor'da ise biliyorsunuz büyük düşüşler yaşanıyor. Petrolspor'da Sait Baymaz biliyorsunuz çok iyi bir futbolcuydu. Çok iyi yöneticilik yaptı ve şu anda da Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı sorumlusu. Gölbaşı Spor, Ankara Gölbaşı Spor'da da görev aldı. Sait Baymaz'ın Petrolspor'a mutlaka yardımcı olması gerekir. Yetkililer Sait Baymaz'dan faydalanması gerekir. Hani liyakat diyoruz ya, işte Sait Baymaz tam bu isim.
Efendim Ferhat Nasıroğlu, Nasıroğlu Vakfı Batman'a yatırımlar yapması gerekiyor. Batman halkı Fernas Şirketler grubundan Batman'a yatırım yapılmasını istiyorlar. Biliyorsunuz Fernas Şirketler Grubu yurt içi ve yurt dışında büyük yatırımlar yapıyor ve başarılı bir çalışma içerisindeler. Buradan da Fernas yetkilerine aktarayım. Batman halkı Fernas'ın mutlaka Batman'a yatırım yapmasını, Batman'da çok büyük işsizlik olduğunu ifade ediyorlar. Tabii Fernas'ın Batmanlara büyük faydası var. Mesela Nasıroğlu Vakfı, Necat Nasıroğlu Vakfı burada karşılıksız burs veriyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet efendim, Yüksel Obut ben. Şimdilik benden bu kadar. Gelişmeleri tekrar sizlere aktaracağım. Olumlu, olumsuz tüm gelişmeler sizlere objektif bir şekilde aktarmaya devam edeceğim. Hoşçakalın.